Vallahi tabii her açılışın güzel, anlamlı bir duygusal bir durumu vardır. Yani bugün de onları burada yaşamaya geldik. Yani siz genç gazeteciler gerçekten bu işte heyecanla, şevkle ve çok önemli duygularla bu işin içerisindesiniz. Ve bu duygularınızı biz iş dünyası olarak gerçekten karşılıyoruz, görüyoruz. Bugün yani basının dördüncü kuvvet olduğunu hep biliyoruz. Ama maalesef Türkiye'de bu algılanmıyor. Ama sizin basın olarak gerçekten bizim iş dünyamızda çok çok özel bir yeriniz var. Yani basının olmadığı bir yerde ben e, iş dünyasının kolunun kanadının olmadığını düşünüyorum. Çünkü sizler marifetiyle iş dünyası sesini duyuyor. Ancak bir yerde elini mikrofon alıp da ben buyum, ben şuyum demek şansı yok. Onun için basın var olmak zorunda. Ve basının diğer ikinci özelliği de basın özgür olmak zorunda. Basın duyduklarını, gördüklerini objektif olarak kendi bildiği gibi algılamalı ve yorumlamalı diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunların sıkıntılarını yaşıyoruz son zamanlarda. Ben özellikle sizlerin, çok iyi tanıyorum hepinizi. Bu noktada gerçekten Denizli'de farklı bir gazetecilik, farklı bir basın ekol yaratmaya çalışıyorsunuz. Onun için sizi hem kutluyorum, hem bu konudaki yaptığınız işleri yürekten destekliyorum. Hem de sizlerin örnek olması dolayısıyla farklı yerlerde farklı insanların da sizin gibi hareket etmesini örnek olarak diliyorum. Onun için hem açılışınız, hem yeni açılışınız veyahut da yeni jeneriğiniz ve bir taraftan da yeni yaş gününüz kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.